Herkese merhaba. Bugün sizlerle foam roller nedir ve nasıl kullanılır bunu işleyeceğiz. Foam roller bizlerin yaptığımız antrenmanlar öncesinde ve sonrasında kaslarımızı rahatlatıp gevşetmemizi sağlayan bir yöntemdir. E, foam roller kaslarımızı rahatlatıp gevşetmesiyle birlikte e, recovery'mizi hızlandıran, yani toparlanmamızı hızlandıran da küçük sevdiğimiz bir kardeşimizdir. E, yalnız bunu Türkiye'de kullanan çok küçük bir kesim var. Bu kesim de neredeyse bunu yanlış kullanmakta. Sizlerle o gördüğüm yanlışlıkları düzeltmek için küçük bir video paylaşmak dedim. Gelin bir bakalım.
I'm calling. Yeah, maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it.